Dolumcu arkadaşlar merhaba. Malzemelerin çok yükselmesinden dolayı herkes bazı şeylerden tasarruf etmeye çalışıyor. Bunların en başında da boş kovan geliyor. Kullandığımız boş kovanlarda birkaç kullanımdan sonra yırtıklar ve parçalanmalar oluyor. Bunları tekrar kullandığımız zaman dolumlarımız düzgün çıkmayabiliyor. Bunun için kısa dolum yapmaya çalışıyorum ben de. Normalde görmüş olduğunuz normal bir dolum. Bu da bıldırcın için doldurmuş olduğum kısa dolum. Bunun için ilk önce kovanımızı tam kıvrım noktasından kesiyoruz. Düzgün bir şekilde kovanımızı kestikten sonra benim daha önceden hazırlamış olduğum 1.10 gram barutumuz var. Ben biyortapayı tercih ediyorum. 22 gram da saçma kullanıyorum. Bu bıldırcın için yeterli oluyor. Şimdi olayın püf noktası. Kısa olduğu için yıldız kıvırma zor olacak. Fakat onun çözümü de 11 milim altına mantar koyuyorum. Bu şekilde kıvırdıktan sonra son kapamaya yine aynı şekilde 11 milim mantar tapan ve ağzını kapatıyorum. Meç makinalarda üzerinde ağzını konikleştirmek için, fişeğin ağzını konikleştirmek için böyle bir ayar var. Bunu da ayarladıktan sonra ikinci kez fişeği son kapamada konikleştiriyorum. Bu şekilde bir fişek elde etmiş oluyoruz. Bıldırcın avı için gayet yeterli bir fişek. Tüfeğimizde de sıkıntı yaratmıyor. Gördüğünüz gibi sıkıntısız kullanabiliyoruz. Hepimize rastgele.